Sevda Kuşun Kanadında, Türkiye'nin en iyi güvercin paylaşım platformu.
Sevda Kuşun Kanadı ailemin YouTube'da olan çekilişini ben şu an bu şekilde hazırladım. Size de bu şekilde takdim edeceğim. YouTube'den çekilişi sağlayamadım. Çünkü binin üstüne ulaşamadığımız için bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Normalde çalışan bir insanım. İşimi de biraz yarım bırakarak eksiklik olmasın istedim. Orada yorum yapan, abone oldum, destek oldum diyen herkesin ismini bu şekilde tek tek bu kağıda kaydettim bu şekilde. Evet, bu şekilde bütün isimleri sıraladık. Ne bir eksik ne bir fazla, kimsenin ne bir hakkı ne bir şeyi üstümüzde kalmasın dedik. Evet arkadaşlar, o 3 listede ismi yazan herkesi bu şekilde makaslayarak, boş kağıtlarımızı da şuraya sallayarak zaten 72-73 isim tam olması lazım yanlış bilmiyorsam. Hepsinin ismi de tek tek isimlerini bu şekilde katlayarak bu kutunun içine koydum. Bu kutuyu da şu şekilde kapatarak karışımımızı önce bir yapalım şöyle bir güzel şekilde. Kime de çıkarsa bin hayırlı görsün inşallah. Evet, kutuyu da şöyle açalım. Şu şekilde. Evet, şöyle elimle de bir karıştırayım. Sadece bir ismi alacağım. Şu şekilde bir isim elimde şu an zaten. Şunu da şöyle kapatalım. Kime de çıkarsa bin hayrını görsün inşallah diyorum. Hüseyin Özdemirci adlı kişiye çıkmıştır kuşlarımız. Evet, isim şu şekilde okunabiliyor mu? Bakın, Hüseyin Özdemirci. Yani bu kişinin de kim olduğunu da bilmiyorum tabii ki. Bin hayrını görsün inşallah. Normalde bu çekilişimi binin üstünde ben yapmayı düşünüyordum canlı yayın olarak. 1000 potasını geçemediğimiz için yorum da çok az geldi tabii ki. Sadece 72-71 kişi falan katılım bir sağlamış. Abone oldum, destek oldum konusunda. Yani tamam, yorumda da 50 kişi olabilir. O sorun değil, o problem değil hiçbir zaman. Ama binin üstünde bir katılım bekliyordum. Tabii ki bu katılım olamadığı için de şahsım adına <laughs> üzüldüm tabii ki. Yani bazen istemediğimiz gibi yürümüyor olabiliyor yani. Doğal şeyler bunlar.
Nasıl diyeyim yani, normalde 1000'in üstünde olmasını bekliyordum ama 1000'in üstünde bir aboneye ulaşamadığım için bu şekilde isimleri tek tek kağıda yazarak, zaten isimleri tek tek katlayarak kutuya atarak bu şekilde de çekilişimizi sağlamış olduk. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olsun. Sevda Kuş'un Kanadı ailesinde abone olmayı mutlaka unutmayın. Abonemi zaten yükseltemezsem ileriki zamanlarda isim Yunus Bal olarak değişebilir de, bilginiz olsun. Allah'a emanet olun.
Sevda Kuş'un kanadında, Türkiye'nin en iyi güvercin paylaşım platformu.